Mersin Fiat Boranlar Otomotiv'den herkese merhaba. Yepyeni bir video ile yine birlikteyiz. Bu videomuzda Türkiye'nin en çok tercih edilen sedan otomobili Egea'nın Easy ve Urban donanım paketlerini inceleyeceğiz. Videoya başlamadan önce YouTube kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ederiz. Araçlarımız bir dört Fire benzinli motora sahip. doksan beş beygir ve yüz yirmi yedi Newton metre tork güç üretmektedir. Yakıt tüketimi ise yüz kilometrede ortalama yedi nokta üç litredir. Dilerseniz Mersin, Mezitli ve Tarsus Fiat Boranlar yetkili servislerimizde garantiniz bozulmadan L P G dönüşümü yapabilirsiniz. Şimdi Easy donanım paketinde ne gibi özellikler bulunuyor birlikte bakalım. Dış tasarımdan başlayacak olursak gövde renginde ön ve arka tampon, on beş inç jant kapakları, yine gövde renginde ayna kapakları ve krom dış kapı kolları bulunuyor. Egea Sedan modelimiz beş yüz yirmi litrelik bagaj hacmiyle çok geniş bir bagaj alanı sunmaktadır. Ayrıca aracımız stepne ile birlikte geliyor. İç mekana geçtiğimizde City fonksiyonlu elektrikli direksiyon, elektrikli yan aynalar ve yine elektrikli ön ve arka camlar, üç buçuk inç T F T sürücü gösterge paneli, eve kadar takip sistemli farlar, Uconnect radyo ve M P üç çalar, müziklerinizi oynatabileceğiniz U S B girişi, dört adet hoparlör, sadece telefon görüşmelerini kontrol edebileceğiniz Bluetooth bağlantısı, manuel klima ve eşya gözlü ön kolçak bulunuyor. Aracımızda bulunan güvenlik donanımlarına baktığımızda A B S, E S P, E B D'nin yanı sıra panik fren destek, çekiş kontrol, motor frenin tork düzenleme, devrilme önleme, dinamik geri bildirimle direksiyon, lastik basıncı izleme ve yokuş kalkış destek sistemleri bulunmaktadır. Ayrıca aracımızda sürücü ve yolcu ön hava yastıkları olmak üzere toplam iki adet hava yastığı yer alıyor. Urban donanım paketinde Easy donanım paketine ek olarak neler geldiğine bakacak olursak, imza led gündüz farları ve full led ön farlar, viraj içi aydınlatmalı sis farları ve krom çerçeve detayları, on altı inç stil jant kapakları, satin krom kapı kolları, arka led stop lambaları, arka park sensörleri, deri direksiyon simidi ve vites topuzu, hız sabitleme, Uconnect yedi inç dokunmatik tablet ekran, Apple CarPlay Android Auto desteği, altı adet hoparlör, otomatik klima ve altı adet hava yastığı bulunmaktadır. Güncel fiyat listesine videomuzun açıklama kısmında yer alan link üzerinden ulaşabilir, dilerseniz boranlar nokta com nokta tr web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Bir sonraki tanıtım videomuzda hangi modeli tanıtmamızı istediğinizi yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Yeni videolar için bizleri sosyal medya adreslerimizden takipte kalmayı unutmayın. Fiat Boranlar Otomotiv olarak sağlıklı günler dileriz. Hoşça kalın.